Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Sallu ala Resulina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Sallu ala habibina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina ve şefii zunubina Muhammed. Kâle Allahu Teala fi kitabihil kerim. وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا بَعْضُهُمْ اَوْلِيَاءُ بَعْضٍ اِلَّا تَفْعَلُوهُ تَكُنْ فِتْنَةٌ فِي الْأَرْضِ وَفَسَادٌ كَب۪يرٌ. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem İnna Allaha zevâliyel arda fera'aytu meşârikaha ve megâribaha İlâ âhiril hadis. Sadaka Resulullah. Rabbimize hamdolsun. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e, aline, ashabına sonsuz salatu selamlar olsun. Allah'ın rahmeti, mağfireti, bereketi, yardımı her birimizin üzerine olsun. Cenab-ı Allah hastalarımıza şifalar ihsan eylesin. Geçmişlerimize rahmet eylesin. Kur'an-ı Kerim'de az önce okumuş olduğum ayet-i kerimede Cenab-ı Allah şöyle buyuruyor: وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا بَعْضُهُمْ اَوْلِيَاءُ بَعْضٍ. Küfre girmiş olanlar birbirlerinin dostudurlar. Adları ne olursa olsun, adları ne olursa olsun, buna Hristiyan da desek, Yahudi de desek, başka bir şey de desek, onlar birbirlerinin dostudurlar. Onların birbirlerine nasıl dost olduğunu en iyi bugünlerde görüyoruz. Belki bundan 2 ay önce bu ayeti kerimeyi okusak, Yani onların da birbirlerine düşmanlıkları var diye düşünebiliriz. Fakat konu Müslümanlar olduğunda nasıl birleştiklerini, nasıl dost olduklarını, bir araya gelmede nasıl yarıştıklarını hepimiz görüyoruz. İşte Cenab-ı Allah zaten bize bunu söylüyor. O küfre girenler, kafirler birbirlerinin dostudurlar. Aslında onların da kendi aralarında ayrılıklar var. Fakat muhataplar Müslüman olunca onlar bir anda dost oluverirler. Peki sonra İlla tef'aluhu tekun fitnetun fil ardi ve fesadun kebir. Eğer sizler de ey müminler böyle yapmazsanız, birbirinize dost olmazsanız yeryüzünde bir fitne, bir kargaşa ve büyük bir fesat ortaya çıkar. Yani siz ey müminler birbirinize düştüğünüzde yeryüzünün dengesi bozulmuş olur. Yeryüzünün dengesi alt üst olmuş olur. Şimdi bu ayeti kerime o kadar bugünümüzü anlatıyor ki, o kadar böyle bugünümüzü ifade ediyor ki, bugün yaşadığımız Filistin hadisesinde Müslümanların birbirine ne kadar yakın ya da uzak olduğunu gördük. Küffarın da birbirine ne kadar dost olduğunu gördük. Onların saflarını sıklaştırdığı gibi saflarımızı sıklaştıramadık. Bakın devletler nezdinde demiyorum. Kul olarak, biz olarak, yani şu camide 5 vakit namazını kılanlar olarak saflarımızı sıklaştıramadık. Sıklaştıramıyoruz. Gündelik meseleler, basit ihtilaflar aramızda büyük duvarlar örüyor. Böyle olunca da netice savaşın olmadığı, açlığın, kıtlığın, terörün olmadığı bir tane Müslüman devlet yok yeryüzünde.
Neden böyle? Bizim dinimiz midir bunun sebebi? Dışarıdan bakan biri öyle diyor işte. Bu Müslümanlar hep birbiriyle savaşıyor. Bu Müslümanlarda hep açlık, yokluk var. Batı geliyor Afrika'ya, onlara zenginlik vaat ediyor. Bizim dinimize girin, zengin olacaksınız diyor. Ve bir takım kimseler de maalesef dinlerini değiştiriyor. İslam mıdır bu? Hayır. İslam olsa şöyle bir ayet olur mu? Allahu Teala zaten bizi uyarmış. Onlar birbirinin dostudur. Siz de birbirinize dost olmazsanız yeryüzünün düzeni bozulur. Fesat çıkar. Ve yeryüzünün düzeni bozuluyor. Gördüğümüz gibi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir hadisi şeriflerinde İnna Allaha zeva liyel arda fera'aytu meşariqaha ve megaribaha buyuruyor. Allah Teala yeryüzünün tamamını bana dürdü, bana gösterdi. Şöyle bir harita gibi avucumun içerisinde yeryüzünün doğusunu, batısını, her tarafını gördüm. Ve inne ümmeti seyebluğu mülküha ma züviye li minha. Ümmetimin mülkü, ümmetimin saltanatı bana gösterilen her yere ulaşıyordu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem büyük bir müjde veriyor. Biz diyoruz ya, İstanbul'un fethini müjdeledi, şuraların fethini müjdeledi. Bu hadisi şerifle dünyanın fethini müjdeliyor aleyhissalatü vesselam Efendimiz. Ama hadisin devamında daha neler var? Ümmetimin hükümranlığı, saltanatı bana gösterilen her yere ulaşıyordu. Ve utitul kenzeyn el ahmara vel ebyada. Bana iki hazine verildi, kırmızı ve beyaz. Alimlerimiz altın ve gümüş diye bunu yorumlamışlar. Yani fethedilen yerlerin ganimetleri de ne olacak? Ümmetimin olacak. Ümmetimi bunlar zenginleştirecek. Ve inni seeltu rabbi li ümmeti. Ben ümmetim için Rabbime dua ettim. Rabbimden istedim. En la yuhlikeha bi senetin ammetin.
Umumi bir kıtlık ile ümmetimi helak etmemesini istedim. Ya Rabbi, ümmetimi umumi bir kıtlık, yokluk, açlık ile helak etme diye dua ettim. Sonra ve en la yusallita aleyhim aduven min siva enfusihim feyestebiha beydatehum. Kendileri dışından kafirler ordularıyla gelip ümmetimin kökünü kazımamalarını, Rabbimin buna müsaade etmemesini istedim. Ya Rabbi, dışarıdan gelecek saldırılarla ümmetimi yok etme diye dua ettim. Ve inne Rabbi gal. Bu dualarıma karşın Rabbim şöyle dedi. Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, inni izâ kadaytu kadâen. Ben hükmümü verdim. Fe innehu la yuraddu. Artık bu hükümden geri dönülmez. Peki nedir o vermiş olduğu hüküm? Ve inni a'taytuke li ümmetike en la uhlikehum bi senetin ammetin. Ben senin ümmetini umumi bir, herkesi kapsayan bir kıtlık, yokluk, fakirlik ile yok etmeyeceğim. Yani ümmeti Muhammed'in tamamını etki edecek bir yokluk, kıtlık olmayacak. Ve en la usallite aleyhim aduven min siva enfusihim feyestebiha beydatehum. Ve lev ictema'a aleyhim min men bi aktariha hatta yekûne ba'duhum yuhliku ba'dan ve yesbi ba'duhum ba'dan. Ve yine gayrimüslimler çok büyük ordularla gelseler bile senin ümmetinin tamamını yok edemeyecekler. Fakat onlar birbirlerini yok edip esir alacaklar. Senin ümmetin dışarıdan gelecek olanlar senin ümmetini bitiremeyecek. Senin ümmetin birbirine düşecek diyor Cenab-ı Allah. İşte tam ayet-i kerimede söylenen. Bakın 1400 yıllık bir İslam tarihimiz var. Tarihe baktığımızda Müslümanların birbirleriyle yapmış olduğu savaşların haddi hesabı yok.
Bugün de böyleyiz. Bugün de kalplerimiz birbirinden ayrı, gönüllerimiz birbirinden ayrı. Yani bugün öyle anlar oluyor ki lütfen elimizi vicdanımıza koyalım. Her birimiz. Bazen bir gayrimüslime duyduğumuz muhabbeti bir Müslüman kardeşimize göstermiyoruz. Ama iman mümine muhabbet etmeyi gerektirir. Medine-i Münevvere'de Evs ve Hazreç kabileleri var. Bunlar iki büyük kabile. İslam'dan önce sürekli birbirleriyle savaşan, aralarında kan davalarının olduğu iki kabile. İslam'la şereflenince tabii kardeş oluyorlar. Bir gün Medine'de Fahri Kainat Efendimizin zamanında sallallahu aleyhi ve sellem aralarında dertleşiyorlar iki kabile üyeleri. Biz ne iyi ettik de Müslüman olduk. Bak kardeş olduk. Ne kadar güzel bir şeymiş bu kardeşlik. Şimdiye kadar biz çok yanlış yapmışız, birbirimizi öldürmüşüz, etmişiz. Ne güzel oturabiliyormuşuz diye. O zaman Medine'de yaşayan Yahudilerden bir tanesi bu muhabbeti görünce hemen arkadaşlarına gidiyor ve diyor ki biz bu Müslümanların arasını bozmazsak bunlar yakında bizi Medine'den çıkaracaklar. Çünkü öyle bir kuvvetlilik var ki, aralarında öyle bir bağ var ki anlatamam size. Peki o zaman diyorlar tedbir alalım. Gidiyorlar her iki tarafa da fitneler. Diyorlar ki siz nasıl onlarla kardeş olursunuz? Nasıl onlarla dost olursunuz? Sizin dedenizi öldürmedi mi onlar? Size şöyle yapmadılar mı, böyle yapmadılar mı? İki tarafa da aynı şeyler telkin edince bu sefer eski duygular kabarıyor ve bir anda böyle kavga edecek bir hale, bir duruma geliyorlar. Derken aleyhissalatu vesselam Efendimiz müdahale ediyor ve وَاَعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا ayeti geliyor. Allah'ın ipine, Kur'an'a sımsıkı sarılın, ayrılığa düşmeyin.
Ve hemen sahabe-i kiram tövbe ediyor ve tekrar o olması gereken kardeşliğe ulaşıyorlar. Bakın şu üzerinde namaz kıldığımız, şu anda üzerinde oturduğumuz halıları bu camiye bağışlayan, bizzat kendi parasından buraya bağışlayan Sultan Abdülhamit Han tahta iken biliyorsunuz Yahudilere müsamahakar davranmıyor. Toprak istemelerine karşın hepimizin bildiği şeyler ama başka bir şeye dikkat çekmek istiyorum. Dünya Siyonizm toplantısı yapılıyor Almanya'da ve diyorlar ki Sultan Abdülhamit tahta iken biz orada bir devlet kuramayız. Tamam diyorlar, o zaman biz sultanı tahttan indirelim. Yetmez, yetmez. Ne yapalım? Yani çünkü o giderse başka bir Osmanlı gelecek. O zaman devletlerini yıkalım. Ama devletlerini yıksak bizim etrafımızda bir sürü Müslüman devletler olacak. Bizi bir kaşık suda boğarlar. Herkes bir kere tükürse boğar bizi. O zaman diyorlar, onlara öyle bir politika uygulayalım, kalplerine öyle bir düşmanlık koyalım ki o devletler, o insanlar hiçbir zaman bir araya gelemesinler. Başardılar mı? Bu üç emeline de kavuştular. Öz eleştiri yapalım. Şimdi Suriye'den gelen, Arap dünyasından gelen kardeşlerimiz diyorlar ki, bazılarından benim duyduğum, biz diyorlar sizi camileri görünce çok şaşırdık. Bize öyle bir şey anlattılar ki, yani Türkler İslam'ı terk ettiler. Namaz, niyaz, cami bir şey yok on. Biz hep böyle bildik. Buraya gelince okulları, medreseleri, kursları görünce şaşırdık. Bize onları nasıl anlattılar? Sizi arkanızdan vurdular. Sizi sattılar. Bize de onları öyle anlattılar. Sonra onları öbürüne böyle, berikisini ona derken derken bakın. Bugün Müslümanlara karşı maalesef kalbimizde duvarlar var. Ayeti kerimeyi okudum. Diyor ki Cenab-ı Allah, tekrar hatırlatalım. Numarasını da söyleyeyim. Enfal suresinin 73. ayeti. Kafirler birbirlerinin dostudur. Siz ey müminler birbirinize dost olmazsanız yeryüzünde büyük bir fesat ortaya çıkar.
Ve şu an biz bugün bunu yaşıyoruz. Bir başka ayeti kerime ve ati'ullaha ve rasulehu ve la tenaza'u fetefşelu ve tezhebe rihukum vasbiru innallâhe me'as sabirin. Allah'a ve peygamberine itaat edin. Birbirinizle çekişmeyin, birbirinizle ayrışmayın, gücünüz gider. Güçsüz kalırsınız. Birbirinizle ey müminler didişirseniz, birbirinizle kavgaya tutuşursanız, birbirinizle aranıza duvarlar örerseniz gücünüz gider, zayıflarsınız. Bugün bu kadar Müslüman devletin arasında bir nokta kadar en fazla büyüklüğünde bir topluluğun dünyada ne yaptığını görüyoruz. Hastaneleri vuruyorlar, seyrediyoruz. Herkes seyrediyor. Ya problem nerede? Kalbimizdeki Müslümanlara karşı ördüğümüz duvarları yıkacağız. Ayeti kerime söylüyor, Kur'an-ı Kerim söylüyor. Gücünüz gider diyor Cenab-ı Allah. Ben sizin gücünüzü alırım. Birbirinize düşerseniz, birbirinizle kavgaya tutuşursanız. Geçmişten ibret alalım. Tarihimizden ibret alalım. Bir araya gelmek, omuz omuza vermek zorundayız. 5 vakit namazı niye camide kılmamız isteniyor? Omuz omuza verelim diye, kalplerimiz birbirine ısınsın diye. Camiye sadece namazı burada kılmak için gelmiyoruz. Mümin kardeşlerimizi görelim. Şöyle bir omuz omuza verelim. Allah'ın huzurunda omuz omuza duralım diye geliyoruz. Yanımızdakinin mezhebini, meşrebini sorgulamıyoruz. Milletini sorgulamıyoruz. Bugün Müslümanları kurtaracak olan, bakın en büyük tanklar, toplar, tüfekler İslam dünyasında olsa dahi yok mu? Bütün Müslüman ülkelere baktığımızda yok mu? Var. Bunların hepsi var. Fakat birbirimize düştüğümüz için bizler, biz Müslümanlar birbirimize düştüğümüz için Allah gücümüzü alıp götürüyor. Kur'an-ı Kerim müminler ancak kardeştir diyor. Nereden başlayacağız? Komşularımızdan başlayacağız. Komşularımızla aramızdaki duvarları, kin ve nefret duvarlarını yıkacağız, muhabbet duyacağız. Semtimizin insanına, memleketimizin insanına, bütün Müslümanlara karşı kalbimizde, gönlümüzde merhamet olacak.
Kaç Müslüman vardır bugün bütün Müslümanlar için dua edebilen? İşte biz her birimiz bütün Müslümanlar için canı gönülden dua ettiğimiz zaman işte o zaman Müslümanların gücü, kuvveti ortaya çıkacak. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, benden önce başka hiçbir peygambere verilmeyen bir haslet bana verildi. O da bir aylık mesafede düşmanın kalbine korku salmam. İşte Müslümanlar birlik olursa, Müslümanların kalbindeki, gönlündeki o duvarlar yıkılıp kardeşlik duyguları pekişirse, işte biz bir aylık mesafedeki düşmanın kalbine korku salabilecek yetenekteyiz. Cenab-ı Allah bunu Resul-i Zişan Efendimiz'e ve ümmeti Muhammed'e vermiştir. Rabbim kalplerimize muhabbet ihsan eylesin. Rabbim gönüllerimizi birleştirsin. Okuduğumuz ayeti kerimeleri unutmayalım. Bakın ayet okudum ve Sahih Müslim'de geçen bir hadisi şerif okudum. Kalplerimiz ayrıştıkça gücümüz zayıflar. Kafirlerin nasıl birbiriyle dost olduğunu görüyorsunuz. Kiliseleri yıkılıyor ama buna rağmen hala gidip ya siz bizim kilisemizi niye yıktınız? Nasıl böyle bir şey yaparsınız? Biz de size karşıyız diyemiyorlar. Neden? Cenab-ı Allah söylüyor, onlar birbirinin dostudur diyor. Bunun daha ötesi var mı? Allah kelamı. Onlar birbirinin dostudur. Biz birbirimize dost olacağız ki gücümüz, kuvvetimiz olsun. Rabbim akıbetimizi hayır eylesin. Bütün Müslüman kardeşlerimize Rabbim zafer nasip eylesin. Birlik beraberlik nasip eylesin. Hastalarımız şifa bulsun. Dertlerimiz deva bulsun. Rabbim ibadetlerimizi kabul eylesin. Esselatu vesselam aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselam aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselam aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Lillahi Teala'l Fatiha.